Merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Bu evimizin fiyatı 320 bin euro, pazarlığı var. Ev nedir peki? Nesi var bu evin? Bu evin 700 metrekare arsası var. 700 metrekare arsası var. Altta büyük, çok büyük bir bodrumu var. Öyle klasik bodrum değil. Büyük bir bodrumu var. Üstte 3 oda var. 3 odanın 3'ünün içinde de banyo var. Buna ebeveyn banyo diyorlar. Bir de salon var, ayrı mutfak var. 700 metre arsası var. Ev 3 yaşında ya da 4 yaşında full eşyalı olarak satılıktır. Evde ne var? Kamera sistemi var, alarm var. Birçok ekstrasını size özetlemeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, işte önünde de bir havuz var. Diğer tarafta bahçe var. Bu tarafta bahçe var. 700 metrekare, 700 küsür de 700 diyelim. 720 mi 730 metre. Böyle burada da meyve ağaçları böyle sıralı gitmiş. Böyle evin tarlası burada var. Bu tarafta havuz var. Diğer tarafta bir daha bahçe var. Biz daha önce size sunmuştum. Bakın buralarda biz de yaptık, sattık, yenisini yapıyoruz. O karşıdaki evi, Erol abi sana da selam. O evi de değerli hemşerim toprağım Sivas'a da selam. Neresiydi? İsveç mi? İsviçre mi? Oraya da selam. Abiye de selam. O evi de ona verdik. Güle güle otursun. Şu anda bir projemiz daha var. Yapıyoruz. Ancak fiyatlar biraz uçtu. Dolayısıyla 320 bin Euro'dan pazarlık vardır diyorum. 320 bin Euro'dan biraz pazarlık var. Ancak yani piyasa hakim olanlar sevgili arkadaşlar, yani inatlaşmaya gerek yok. O yüzden gelin görün, 320 bin Euro'dan minik bir pazarlığı var. Bu evi kaçırmayın diyorum. Bakın içime sinmesek yani ben başka yorum yaparım. Kendimce yaparım. Emir komuta sizde. Burada mutfak var. Emir komuta böyle kimse, ben bazen diyorum diyor emretmek bize yakışmaz. Öyle lafın gelişi cümle kuruyorum. Böyle bir kemer, kamera da bana bakıyor. Burası mutfak. Mutfaktan böyle havuza çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Burası salon. Eşyalar da gayet güzel. Taşlar da güzel. Burada da bahçe var. Bu aşağı inince. Havuzu da gördünüz. Çocuk için var. Burası için var. 320 bin eurodan ne olur ne biter onu bilemem. Söz konusu ciddi, ciddi, çok ciddi arkadaşlar olursa altının kıymetini sarraf bilir. Dolayısıyla biz sahibiyle de görüştürürüz. Bir tane evimiz daha var uygun. İsmail abinin evi, isterseniz onunla ilgili de size yardımcı olabilirim. Birkaç tane ev var burada uygun fiyata. Şimdi Can, sence ne yapalım? Sen de in. Ondan sonra garaj tarafını yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Can buradaydı. Kamerayı tutuyordu. Bu kameranın üstüne çıkmıştı. Buradan daha iyi hakim olur kadrajımıza, evi alırız diye. Can şimdi buradan indi. Buraya bastı ve geldi. Burada da bir barbekümüz var. Kamerayı da gösterdik. 320 bin euro. Taş duvarlar yordu beni. Evet. Taş duvarlar. İşte bu da barbekü alan. Bu kamelya burası değerli arkadaşlar. Can gel böyle gidelim. Evin tarlasını size özetleyeceğiz. Evin bir tarlası da alttadır. O bahçeyi de göstereceğiz. Gel, gel Can.
Bu böyle ağaçlarımız, yerler doğal taşlarla yapılmış. Evin içini de göstereceğiz. Bodrumu da göstereceğiz. Bodrum'da aman aman bir sürü araba koyarsınız. Sevgili arkadaşlar, 3 oda, 3'ü de ebeveyn banyolu. Böyle geldik geldik geldik. Gel sevgili Can. Burada da bir tane ne yapmışlar? Bir depo var. Öteberi koymak için buna gerek yokmuş. Zaten evin bir sürü deposu var. Burada da yaşlanmış. Bu ne ağacıdır? Bu muz mu? Bu ne? Bir şeyin ağacıdır. Evet. Burayla garaj tarafı arasında da bir taş duvar var arkadaşlar. Bakın taş duvar var. Gel Can veya gel. Otomatik sulama sistemi var. Can benim olduğum yere gelsene. Heh. Şimdi burayı göster. Bu üst taraftaki bahçeyle garaj arasında bir yüksek bir duvar var. İşte yağmur suları falan içinde orada gideri var. Bakın evin tarlası diğer tarafta da var. Buradan da sürgülü kapımız direkt garaja giriyor. Evet, şimdi gel diğer tarafı da gösterelim. 320 binden ne olur ne biter bilmem. Full eşyalı. Gelin bakın. Yani bu rakamlara kalmadı. Neden diyeceksiniz? Mesela bazısı, ben daire paylaştım Kuşadası'nda. Bazıları demiş ki artık Türkiye'de kimse. Vallahi alan alıyor. Ben oraya gittim, sırada bir sürü insan var. Neye benzetiyorum bunu? Şimdi bazen üniversite sınavına çocuklar girer ya, hiç kitabı kalemi olmayan birinci oluyor. Biri yok matematik hocası gelmedi. Yok fizikçi gelmedi. Ben o yüzden sınavı kazanmadım. Dolayısıyla dünya genelinde bir bunalım var. Buna hepimiz aşinayız. Dün beni aradı sevgili hemşerim Elazığ'a da. Selam bütün gakoşlara. Sonra diyor ki Deniz Bey benden küçüktür. Ben kendimden küçüklere de abi diyorum. Deniz diyor ki abi diyor biz hanımla karar kıldık diyor, Türkiye'ye yerleşeceğiz. Burada hayat çok pahalı oldu. Vallahi dedim biz diyoruz anlamıyorlar. Yani Türkiye ben övme anlamında değil. Vergi kaçırma Türkiye'de. İşte rahat yaşama Türkiye. Hesap kitap yok. Bu Türkiye o yüzden birçok ülkeye göre şu anda iyi. O yüzden yani işte çalışan alır. Dersini çalışan alır. Ama herkes de lüks yalıda olacak diye bir kaide yok. Vallahi çalışan alır. Benim de akrabalarım İstanbul'da çocuklar bir yerde güvenlik çalışıyor. Şükür daire aldılar, arabaları var, sigortaları ödeniyor. Ama biri yaralı parmak gibi. Hemen bir şey oldu mu aman kıyamet koptu, bu ne oldu? Çalışana insan neredeyse Allah oradadır, bir şekilde verir. Geç şimdi buraya babam, geç. O yüzden gerek yok. Yani biz evle büyümedik, toprak evlerde kaldık. Bak kaç yaşındayım. Bayrama yarın yine alo alo diye dağ taş çıkıyorum. Şimdi burası da otoparkımız arkadaşlar. O yüzden dersini iyi çalışan talebe fizikçi gelmedi, matematikçi gelmedi, kendisi çalışır. O yüzden hani ortada aşinayız hepimiz. Var mı ekonomi bunalım? Var. Ancak öyle kıyamet koparmaya da gerek yok. Şimdi <clears throat> ben Kötü bir örnek vereceğim. Yani ben günde bazen 1,5 paket sigara içiyorum. Ben Londra'ya gidiyorum. Ben gittiğim zaman 11,5 sterlindi. Over 11,5 sterlin. Ben 22 sterlin bir sigara versem aman. Bir de bir restoranda bir şey yesem yine aman, nasıl çıkacağım işin içine? Dolayısıyla her yerde bir bunalım var. Değerli arkadaşlar, Can burayı da bir daha göster buradan. Bu merdivenle çıkılıyor havuz tarafına. O yüzden rızkı veren Allah'tır. Bence kimsenin suçu yok. Çalışmak lazım. İşte bu duvarlara da ne yapmışlar? Doğal taşlar yapıştırmışlar arkadaşlar. Evet, doğal taşlar yapıştırmışlar. Yani şükretmeyi bilmek lazım. Dersini çalışan öğrenci fizikçi, bir şey matematikçi hoca yoktu. Sınavda kaldım gibi ev almıyorum demenin hiçbir anlamı yok. Çalışırsan alırsın. Vallahi çalışmazsan almazsın. Evet ve geldik. Geldik, geldik, geldik. Sevgili arkadaşlar, biz bu garajı göstereceğiz size. Garajı göstereceğiz. İşte burada bir sürgülü kapı var. Elektronik mekanizması da var. Buradan işte aracımızı getiriyoruz varsayımla. Şimdi evin üstünde çelik kapıdan da nasıl giriliyor orayı da göstereceğiz. Evet, bakın dediğim gibi büyük bir bodrum var değil mi arkadaşlar? Orada bir cep var. Burada bir daha bir cep var. Kocaman bir bodrum. Kocaman bir bodrum. Evet. Ve burada işte bir cep daha var. Bir göz daha var burada arkadaşlar. Yerdeki ahşap desenli kare bodurlar var. Kare bodur. Bir göz burada. Spor salonu yaparsınız. Aracınızı koyarsınız. Evin normal içinden buraya inebiliyorsunuz. Buradan yukarı gidebiliyorsunuz. 320 bin sterlin. Euro, pardon, euro, özür dilerim. Burada da bir cep var. Evet arkadaşlar, burayı da gösterdik. Kale bodurlar böyle ahşap desenli kale bodur. İşte buradan geldik. Can burayı bir daha göster. Evet, burayı da gösterdik. Şimdi evin neyine gidiyoruz? Evin yukarısına gidiyoruz. Burada da havuzun motoru bir şeydir bu. Ve şimdi evimize doğru çıkıyoruz. 3 oda var. Salon, kısmen ayrı mutfak var. Bakın bu göstermiş olduğumuz bodruma inen yol. Can şimdi eve gelmiş gibi yap. Eve gelmiş gibi yap. Evet. Eve gelmiş gibi yap. Merhaba ev. Rojbaş ev. Gel. Değerli arkadaşlar, şimdi geldik. Geç ta oraya geç. O diğer tarafa geç. Şimdi kapımızı kapattık. Size Anlayabileceğiniz şekilde görselini video olarak sunmaya çalışıyorum. Kapıdan sonra burada bir tane böyle bir şey var. Dolap var. Buna portmanto diyorlarmış. Portmanto. Yani bunun Türkçe ismi yok mu? Demek ki Türkçe'de biraz seleksiyona uğramış. Evet, bu portmanto ve geldik. Biz dolap diyoruz. O daha yeni nesil. Bu neye benzer? Biri hani böyle yabancı menşeli bir kelime görünce çok hoşuna gider ya. Biri de başka bir şey der. O daha ilgi çeker. Biz de portmanto diyelim. Bu oda bir arkadaşlar. Can, geç oraya. Klimaları hepsi takılı. Eşyaları da yani kötü eşya değil, eşya istemiyorum derseniz olabilir. Eşyayı başkasına verirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. O da bir kliması var. Can, şimdi benim olduğum yere geç. Bir de bu gardırobu göster. Gardırop. Burada gardırop. İşte eşya koy, gömleğini koy, entarini koy. Ve bize dediler 320'den biraz bir mini bir pazarlık var dediler değil mi? Ve geldik jacuzzi'li banyo. Bu birinci oda. Ebeveyn banyolu. Jacuzzi'si var. Jacuzzi bu böyle püfür püfür sıcak ya da soğuk su yapar. Sıcak su yapar. Evet. Birinci odayı gösterdik. 320 bin euro. Ne yapar Türk parası? Tarayıcınızdan bakabilirsiniz. Ve geldik ikinci odaya. Bu ikinci oda da diğer oda gibi. Yine banyosu burada. Yine kliması var. İşte camları var. Penceresi cam cama muallim. Ve banyoyu da göster sevgili Can. Ben de geçeyim. Bu muhtemelen engelli kardeşlerimiz için çok ideal olmuş. Böyle çıkılıyor. Evet, geliniyor. Böyle. Ve burası da böyle. Şimdi dün bizim bir arkadaş daha aradı. Ya dedi benim bir arkadaşım var. Orada faizler düşük dedi. Burada kredi çekmiş. Orada bir sürü yer almış. Vallahi dedim akıllı adam. Helal olsun. Dedim iyi yapmış. Ve gel. <clears throat> Gel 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 burayı da göster. Şimdi bizim yurt dışında çok gurbetçilerimiz var ya. Ben de bazen işte yurt dışına gidiyorum ya. Birine diyorsun Indianlı, Pakistanlı. Diyorsun nerelisin diyor. İşte ben buralıyım ya Almanım, İngilizim diyor. Ama bir Türklere dediğin zaman ben Türk'üm diyor. Hiç değişmiyor yani. O yüzden adam memleketine geliyor. Dolayısıyla bu gönül meselesi. Onlara da selam olsun, helal olsun. Ve bu kaçıncı oda? İkinci oda, ikinci banyo gösterdik değil mi Can?
Üçüncü oda.
Bu üçüncü oda ne hızlı gösterdik biz. Can. Evet, üçüncü odayı da gösterdik. 1, 2, 3. Şimdi ne var burada? Burada da bu aydınlatmalar var arkadaşlar. Ve şimdi burada bir tane ayak yolu var. Bir tane de ayak yolu var.
Aha, 3 banyo, 3 oda. Burada da bir ayak yolu var. Taşlarda gördünüz. İşte şimdi ne olacak? Neyi gösterdik? Biz bodrumu da gösterdik. Şöminesi de var. Ve gel. Kalktı göç eyledi avşar elleri. Sevgili arkadaşlar, burası da salon. Mutfak da diğer tarafta ayrı gibi duruyor. Bu da salonumuz. Şöminemiz var. Acaba 300 bine verir mi? Valla bilmiyorum. Ne bileyim yani. Yani eğer isterseniz sizi beyefendiyle görüştürürüz. İndirir kaldırırsınız. Böyle yaparsınız. Bu da arabanın içinde elimde unuttum. Özür dilerim. Bu da böyle böyle tesbih gibi aldım elime. Bu da şöminemiz. Şöminemiz de bu. Gerçek çok da güzel bir şömine. Ne güzel olmuş bu tavanlar mavanlar. Klima da 24 binlik kocaman bir klima. Burada televizyon vardı, almışlar herhalde. Burada da televizyon vardı. Almışlar muhtemelen. Burası işte salonumuz. Televizyonlar artık önemli değil. Onlar ucuz oldu. Daha iyisini alırsınız. Evet ve arkadaşlar salonda gösterdik. Geldik. Mutfağı da gösterelim. Mutfağımız da bu. Mutfağı da özetleyelim. Penceresi cam cama muallim. Ev ucuz demek istemiyorum. Ancak seçenekler arasında ucuzdur. Seçenekler arasında ucuzdur. Hadi gelin bu rakamlara bir ev bulalım. Bulamayız. Aha, sizi tutan yok. <clears throat> Durum bu arkadaşlar. Mutfağı da göstermeye çalışıyoruz sevgili Can. Böyle çık buradan. Mutfağı bir de bu manzaradan, bu açıdan göster. Bu açıdan göster. Kaç dakikadır sürüyor bizim video? 11. Bunu hızlı çektik biz. Evet arkadaşlar, işte mutfakta burası. Mutfakta burası. Yani ben de böyle taraf gazeteciler gibi konuşmuş oldum. Bağışlayın beni. Ama doğrusu o. Şimdi adam yıllarca kumar oynamış. Hiçbir şey yapmamış. Bir ekonomi bunalım olur ya da bir savaş ihtimali olur. O herkesten daha çok işine gelir ya. Çünkü geçmişi hiçbir şey yapmamış. O bahane bulur. Der ki hani ben eleştirileceğim bir şey yapmadım. Fırsat o. O herkesten çok diyor aman kıyamet koptu. Kardeşim, çalışan adam her yerde çalışır. Yani şimdi bizim gurbetçiler yurt dışında elimizi vicdanımıza koyalım. Ben sizinle işim yok. Hepinizin elini, büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde. Elimizi vicdanımıza koyalım. Eğer orada çalıştığınız gibi burada çalışsanız ne olur? Yani çok değişik bir şey olur. Bunu net söyleyeyim. Yani biz de köyümüzde İstanbul'da gidip amele inşaatlarda çalıştığımız gibi kendi tarlamızda çalışsaydık daha farklı güzel olurdu. Yani kendi tarlamızda eğer köyde çalışsaydık İstanbul'da amelelik yaptığımız gibi of ne güzel o traktör, keçi güt, ekinli ek. Ama biz yapmadık. Şimdi aynı şeyde de var. Yani kendi ülkende çalışmıyorsun, gidiyorsun orada. Şimdi kaç defa restoranta gideceksin? Biz hep dışarıda yemek yiyoruz. Pahalı pahalı. 120 Sterline gidip bir yerde yemek yediğin zaman 120 sterlin. Türk parası kaç para yapıyor? 2000 falan mı yapıyor? 2000 lira Didim'de bir yerde bir yemek yesen iki kişi kıyamet kopar. Nasıl bir şey? Ama 120 sterlin. Restoranın ismini de söyleyebilirim, yediğim yeri. Dolayısıyla 120 sterline iki kişi bir yemek yiyor. Hani beni götür bakayım restoranta 3 gün üst üste. Götürebilir misin? Yok. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla kimseyi de alkışlamıyoruz. <laughs> Güzel kardeşlerim. O yüzden doğrusu bu. Yok bu ne oldu? Kıyamet koptu. Kıyamet mıyamet kopmadı. Alırsan ev burada. Almıyorsan hoşça kal, saygılar, hürmetler. Alırsan bu memlekete Tanzanya Cumhuriyeti değil, Angola'da değil, Sudan'da değil. Buranın da bir şey var. Güzel birçok yönleri var. Eksi yönleri herkesin var. O yüzden memleket güzeldir. Herkese selam. Güzel memleketin güzel insanları. Hoşça kalın.